Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yine boş Pocket Gems oynuyoruz. Bugün arkadaşlar sizin için arkadaşım şey yaptım, ne desem. Bugün sizin için oyunda satın aldım arkadaşlar. Şunu, şunu atalım. Evet arkadaşlar, yükleniyor. Evet arkadaşlar, karakter yeni şey gelmiş. Tamam tamam. Arkadaşlar sizin bugün sizin için arkadaşlar bugün ee, hangisiydi bunlar? Bunu satın aldım, köpek balığı. Mesela çilekleri. Bunu satın aldım arkadaşlar, şeyden diyebilirim buna. Gökyüzü zaten arkadaşlar şeyden alıyorduk. E, turnuvadan alıyorduk arkadaşlar. Bugün size bunu göstereceğim arkadaşlar. Köpek balığı. En sevdiğim karakter şu anlık bu arkadaşlar. Çünkü çok güzel kendisi arkadaşlar. Diyebilirim. Bir tane kostüm. Yani düşünemezsiniz arkadaşlar. Bayağı iyi karakter. Bir dakika, yanlış yaptım. Hayır. Hayır hayır hayır. Evet. Evet arkadaşlar, bunu yaptım. Ya bu arkadaşlar bugün e, şey yarım olacak, biraz az olacak video. Arkadaşlar devamlısı gelmesi için arkadaşlar yani böyle biraz like istiyorum arkadaşlar. Tabii izleyenler. Evet arkadaşlar, şimdi uçma şeyine geldik. Arkadaşlar onda bunda şey kullanabiliyoruz. Ee, e, bunu kullanabiliyoruz. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sadece bu köpek balığı göstermek istemiştim. Görüşürüz arkadaşlar. Öbürkü videom daha uzun olacak. Arkadaşlar bir on altı dakika falan olacak. Hadi görüşürüz arkadaşlar.